Hepinize merhabalar arkadaşlar, benim adım Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Hello Neighbor'da ikinci bölümdeyiz. Peki ya neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki ben ikinci bölümü yaptım. Yaptım. Ben ikinci bölümü yaptım. Ve şey, ikinci bölümü yaptım. Ama sadece ben levye ile geçtim. O yüzden bu sefer hem trambolinle bu sefer hem trambolinle yapacağım. Bu sefer trambolinle yapacağım. Diğer bölümde de kırmızı anahtarla nasıl geçilir yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım şimdi trambolin. Şunu alayım. Trambolin için bana ihtiyacım var. Şunu almamız lazım. Hı. Tamam. Tamam, güzel. Tamam, şimdi bakın şöyle. Şurayı açacağız. Şunu at, artık bana ihtiyacım yok. Şunu bir açayım. Arkadaşlar dudağımda şurada yara var. O yüzden şey biraz arada bir arada bir şey konuşmam garip olabiliyor. O yüzden şey. Bak bak baka girdi. Baka girdi. Ay, mükemmel oldu var ya, bak mükemmel oldu. Tamam. Bana bir eşya var. Bir eşya var mı? Eşya yok. Evet, en yakınlarda el fenerim var. Tamam. Tamam, el fenerini aldım çünkü geceleri önümü görmek için. Ama be, benim oyunumda el fenerleri çalışmıyor ya. Niye? Şimdi bak.
Tamam, olmuştur. Ne acaba? Tamam. Hop. Aa, şimdi burası gitti. Geliyorum. Nerede bu? Tamam, burada. Şimdi hazırım. Arkadaşlar şu an teker teker bütün vanaları açmamız lazım. Ve arkadaşlar şunu açın. Şunu açın. Size tavsiyem, bunu bayağı açın. Bakın. Ben bir dakika dur ya. Ben de aşağı düşsem olur mu? Kanka. Yani bak buradayım. Bak buradayım buradayım. Tamam yakala. Gündüz olsun ya. Gece oynanmaz ki. Heh, tamam. Bak mükemmel oldu. Hala bitmedi mi lan? Dur. Tamam, bitmiş. Oy. Ya. <sighs> Kardeşim çıkar mısın? Bak çok sinirleniyorum. Bak sinirlenmeye başlıyorum ama. Benim benim sinir sistemlerim. Sizin sistemlerimle oynama kardeşim, zıplar mısın? Oğlum zıplama tuşu çalışmıyor. Ben de şöyle yapacağım. Hop gitmedi. Önce bastım. Tamam tamam. Tamam. Nasıl geçeceğimi, nasıl yapacağımı buldum. Ya oğlum. Ya yeter bak. Yeter. Aldım vallahi aldım. Ha gayret alabildim. Şimdi bakın. Şuraya. Şunu açın. Tüm vanaları açmam lazım. Şu an.
Ya. Ama ya hiç olmadı bak şu an. Şu an hiç olmadı ama. Remzi Usta. Remzi Usta gelmeseydin keşke ya. Şöyle bak. Şunu da açıyoruz. Evet, geldi şu an. Çıktı tabii. Şimdi yani hmm, bir tane eşya verin. Kutu olur. Şimdi buraya giriyorsunuz, böyle açıyorsunuz, böyle giriyorsunuz. Tamam mı? Sonra bak bunu buraya koyun. Döndürün. Döndürün. Sonra bunu şöyle çekin. Sonra tamam dur ya. Tamam. Şimdi yukarı çıkıp yukarı çıkıp içeriden bunu açıp ondan sonra bitecek. Ve git. Git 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 git. Şöyle hop çabuk. Dur lan, ben niye buradan geldim? Burada kürek var ama şey bana öyle geçeceğim için küreğe ihtiyacım yok. Zaten başka ya, başka bir şeye ihtiyacım yok. Şöyle alayım. Şöyle, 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 şöyle. Koş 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 koş. Şunu alayım. Şunu bakayım. Şöyle yapayım. Heh, tamam. Evet, şu an şurası açıldı. Sonra da <clears throat> o oradan şuraya uçabileceğiz. Biraz. Çabuk çabuk çabuk. Ya çok geri gidiyorum ben. Ne yapıyorum? Tamam, yakaladım. Hepsi daha güzel oldu. Daha güzel. Daha güzel, daha güzel. Daha iyi. Şimdi şöyle geliyorsunuz. Fazla gerilmeyin. Şuraya tamam yeter. Sonra buradan zıpla. Bakın buradan çıkılıyor mu? Şöyle. Şöyle. Ay. Şöyle. Olmuyor. Çabuk çabuk. Çabuk hadi ya. Ya arkadaşlar bakın. Hadi. Ya. Ya oteli çeker misiniz buradan? Oteli çekin buradan. <laughs> Ver bana şu kutuyu. Hop. Hop. Tamam. Hop. Ya. Dur, dur bir dakikaya git. Git başımdan. Hı. Hadi. Hadi. Hadi ama ya. Ben normalde video çekmediğimde yapıyordum ben buraları bayağı. Çok iyi yapıyordum ben önce. Bir bak. Oh be sonunda. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.